Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Honda CBR 650 R geldi dostlar. Motosikletimiz bu. 2023 model bir motosiklet. Şimdi konuşacağız, artılarını eksilerini konuşacağız. Nedir ne değildir, işte alınır mı alınmaz mı? Detaylıca konuşacağız arkadaşlar. Şimdi motosikletin eksperini yaptım dedim, sizle paylaşayım. Motor dediğim gibi 2023 model, daha 5000'de arkadaşlar. Motorun kilometresi yok. Kendisi de zaten yeni bir motosiklet. Ama ne olmuş? Bir şeyler gelmiş başına. Hemen yavaş yavaş başlayacağız. Şöyle ön taraftan lastiklerden. Lastiklerimizde sıkıntı yok. Gayet güzel lastikler abi. Tamam 5-5. Buna 5 verdim abi. Çünkü lastik çok önemli biliyorsunuz. Ön çamurluk tarafımızda sorun yok. Gayet güzel çamurluğumuz. Bir sıkıntısı yok. Şimdi sağ granaja geldiğimizde baktığımızda bakın şu granaj var ya şöyle. Komplesi arkadaşlar boyalı. Zaten üzerinde de sticker yok. Bakın normalde 650R'larda sticker var. Yeni modellerinde, bu modellerinde 2023'lerde. Şimdi bunda yok. Artı olarak da üzerinde boyaların fazladan attığını da görüyoruz. Bakın beyaz beyaz olmuş boyalar, görüyor musunuz buraları? Beyaz beyaz olmuşlar artık. Şu boyalar atmaya başlamış. Boyayı bir tık yapamamış gibi geldi bana usta. Çok iyi yapamamış. Yapmış ama eline sağlık, gene de ne olursa olsun yapmış ama çok iyi olmamış. Şimdi bunun şöyle bir durum var. Yani bu tarafa düşmüş oluyor demek ki. Bu granaj hasarlıysa bu tarafa düşmüş oluyor motosiklet. Şimdi kafadan bakacağız motosiklete, bakın. Şimdi kafayı göstereceğim size. Şuradan bakın, bakın bu granajda ve tırnaklarında sorun yok. Şunların da tırnaklarında sorun yok ama kafa yamuk arkadaşlar. Şöyle duruyor. Yani kafa yamuk arkadaşlar. Şöyle duruyor. Bakın dikkatlice bakın. Kafanın yamuk olduğunu göreceksiniz. Kafa demiri yamuk anlamına geliyor bu. Bunun kafa demirinin yamuk olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Şimdi granajları çözmüşler ama kafa demirini çözmemişler motosiklette. Kafa demirinin çözülmesi lazım, yapılması lazım. Kaza olduğunu ve granajında sorun olduğunu, daha önceden boyalı olduğunu, kafa demirinin de yamuk olduğunu raporlarıma ekledim. Şimdi motosikletin abi bazı parçaları ne yapmış? Açılmış. Şuradan da görebiliyoruz. Bakın gelin böyle yaklaşın bana doğru. Bakın şuradaki vidaları görüyor musunuz? Bunlar hep açılmışlar. 5000'de bunların açılmaması lazım. Yani sadece boyasından değil, vidalarının açılıp böyle tahriş edilmesinden, oranın deforme edilmesinden de birazcık algılayabilmek gerekiyor. Yani bunları size gösteriyorum. Sebebi şu. Siz de bakabilin abi. Siz de görün. Benim olmadığım yerlerde siz de görün. Anlatabiliyor muyum? Neyse. Şimdi sağ tarafta manetimiz iyi. Gidonumuz düz. Bir sorunumuz yok. Bunlar arkadaşlar sorunsuz diye ekleyeceğim. Şurada ufak bir izimiz var denge topuzunda. Onu da raporlarıma ekleyeceğim arkadaşlar. Blok kısmına gelelim. Yakın gelin. Bakın görüyor musunuz bloğun durumunu? Bloğun durumu içler acısı. 5000'de bir motoru bu hale geliyorsa sebebi tek bir şey olabiliyor. Maalesef kötü yıkama. Gördüğünüz gibi yani bir de direkt görünen bir bloğu var bunun biliyorsunuz. 4 silindir bloğunun üzerine bu yanıklar yakışmıyor. Yani Diyorum ya, bilinçsiz kişilere motorlarınızı verip yıkattırmayın. Çok dikkat edin. Yani böyle makinalara dünya para veriyoruz. Üstüne adam sıkıyor ilacı. Sonra suyla temizledi mi o anlık temizlik okey ama sonradan bu hale geliyor maalesef. Bu yanıklarla karşı karşıya gelmeyelim dostlar. Şimdi alt taraftan devam edelim. Viraj çubuğumuzda sıkıntı yok. Yani fren ayaklığımızda çok minik bir yamuk var. Bunu düzeltebiliriz. Yani şuradan şurada çektiğim an işte levyeyle burayı düzeltirim arkadaşlar. Yani düzeltmesi kolay ama bunun da yamuk olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Arka taraftan ayaklığımızda bir sorun yok. Buralarda bir sıkıntı yok. Braketimizde bir sıkıntı yok. Bakın braketimizin biri farklı. 11 Mart 2024 yazıyor. Buradaki braketimizde de farklı yazıyor. Diğer tarafa geçtiğimizde onu da göstereceğim. Şimdi oradaki brakette değişmiş. Orijinaliyle değişmiş. Zaten bunun orijinal olmayan parçası yok dostlar. Yani. Şimdi motora biniyorum abi. Motoru bir çalıştırayım. Hem sesini duyalım. 4 silindir makine biliyorsunuz. Ben hastasıyım 4 silindirlerin. Çok iyi. Çalışması inanılmaz güzel. Sesi de güzel. Sesinde de bir sıkıntı yok. Ekranımız, göstergemiz bu şekilde. Ekranda da bir sorun yok. Zaten ekran tarafı inanılmaz yamuk. Ya bu giderken benim gözüm öyle takılıyor ki maalesef rahat süremiyorum motoru. Onun acil değişmesi gerekiyor. Kafa demirinin lamıcımı yok yani. Hemen değişecek abi o. Neyse velhasıl kelam motorun sesi bu şekilde abi. 4 silindirin abi o sıralı sistemin çalışması beni kendine hayran bırakıyor dostlar. Ben bunun sistemini çok beğeniyorum. Siz de benim videolarımı arkadaşlar beğenirseniz bir yorum, bir hype, bir like atarsanız çok memnun olacağım. Çok teşekkür ediyorum atana da atmayana. Şimdi devam edelim abi. Kuyruk granajımıza geldiğimizde bakın hiçbir sorun yok. Daha önceden açılmamış. Hiçbir problem yok. Altına baktığımızda sorunumuz yok. Akü ve akü değerleri sıkıntısız. Yani daha önceden hiçbir yeriyle de oynanmamış. Şuradaki arkadaşlar şunlara bakıyoruz. Bakın sigortalardaki orijinallik belirtileri de burada arkadaşlar. Bunları da kontrol ediyoruz. Her şeyini kontrol edip testlerini yapıyoruz motosikletin. Şimdi deposuna geldiğimizde bu depoda bir sorunumuz yok arkadaşlar. Daha önceden hani aldığı kazayla ilgili bir hasar almamış. Bu demir bu arada. Demir olduğu için hemen belli eder. Üzerinde de boya yok. En azından bu şekilde olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Arka maşa tarafımızda sorun yok. Maşa tarafımız sağlıklı. Gayet güzel. Balatamız var. Diskimizde sorun yok. Yani motor arkadan bir hasar almamış. Yandan ufak bir düşüşü olmuş motosikletin ama arkadan hasar almamış. Lastiği de güzel. Gayet güzel. Beğendim. Bunları da böyle tek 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 notlarımı işleyeceğim diyorum. 2023 daha yeni 5000'de motor. Ama tabii ki düşmeler kalkmalar oluyor. Şöyle göstereceğim bir de. Yiğit Bey şöyle alalım size. Şimdi şöyle buradan göstereceğim. Şöyle bir bakın abi motora. Şuradan göstergeye kadar bir görün abi. Göstergeyi bakalım yamukluğu görebilecek misiniz? Bakın göstergenin ne kadar yamuk olduğunu buradan baktığınızda da görebiliyorsunuz. Kafa önden de yamuk, arkadan da direkt belli ediyor kendini. Yani motora bakacağınız yerleri bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Motoru alırken hemen ekspertizi gözünüzle yapacaksınız. Mekaniğini yapamazsınız. Mekanik işi abi çok büyük tecrübeler isteyen bir iş ama en azından ekspere getirecek kadar bakabilmeniz lazım. Motor alınır mı alınmaz mı? Bunun değerlendirmesini yapmanız lazım. Şimdi Bu motorda abi bunlar sorun. Şimdi bu kafa demiri kesinlikle değişmesi gerekiyor. Şimdi bu motorun granajlarını boyatmışlar ama Honda'da mesela Honda'ya gitmiş motosiklet, bu kafa demirini görmemişler. Öyle söyledi bana. Yani bu kafa demiri yamuk olduğunu görememişler. Kendi ustası da görmemiş. Çünkü dışarıda boyatmış bu granajı. Dışarıda boyatınca şimdi ben baktığım an hemen yamukluğu görüyorum. Hatta size de şu an kamerada gösteriyorum yamukluğu. Çok zor değil yani bunları görmek. Ama bakmak lazım. Yani bakmıyorlar arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim madem öyle. Buraya gelmişiz. Bakın bu kuyruğun şuraya bir bakalım abi. Bakın. Şurada bir tamir var. Görüyor musunuz? Burada bir kaynak var. Yani hiç belli olmuyor. Motor bebek gibi görünüyor ama bakın buradaki tamirleri görebilmek lazım. Bu da tamirli bir parça olduğunu raporlarıma ekledim dostlar. Arka kuyruğumuzda sorun yok. Gayet güzel gene. Hiçbir sıkıntı yok. Boyalar orijinal abi, mis gibi. Arka braketimizin şuradan yazısını görebiliyorsanız buradan da onu göstereceğim. Bakın burada da başka bir tarih yazıyor, görüyor musunuz? Yani buradaki tarihle diğer karşısındakinin tarihi farklı. Normalde aynı oluyor dostlar. Neyse, velhasıl kelam dediğim gibi lastiğimiz iyi durumda. Jantlarımızda sıkıntı yok. Daha önceden büyük bir hasar, büyük bir sıkıntı almamış. Şimdi zincir dişlimiz, zincirimiz abi bakın birazcık gevşek. Görüyor musunuz gevşekliği? Biraz fazla yağ var ve bakımsız duruyor. Şuradan baktığımızda da yarı ömrünü tamamlamış. 5000'de biraz hızlı tamamlamış. O da çok iyi bakılmamaktan oluyor. Ama daha ömrü var. Yani yarı ömrünü tamamlamış diye notlarıma düşeceğim. Onu anlatacağım karşımdaki alıcı arkadaşıma ki bilsin ilerleyen süreçte kaç binde benim karşıma işte zincir dişli masrafı çıkacak, bilmesi gerekiyor. Yani bu motora biniyorsa, alıyorsa, buraya geldiyse motorla alakalı her şeyi bilmek alıcının hakkı abicim. Bilecek. Yani bineceği motoru öğrenecek. Neyse, velhasıl kelam devam edelim. Quick shifter'ımız zaten orijinal. Quick shifter var abi motorun kendisinde. Gayet güzel, iyi çalışıyor. Bir problemi yok. Ayaklığımızda ve viraj çubuğumuzda bir problem yok. Vites çubuğumuzda bir sorunumuz yok. Ayaklığımızda da sıkıntı yok. Şöyle söyleyeyim size, bakın şurada bir izimiz var bloğun üzerinde. Bloğun üzerindeki bu izi raporlarıma ekleyeceğim. Bir de şuradaki vidamız düşmüş. Şuradaki vidamız, granajın şu tutan vidası düşmüş. Onu birazdan tamamlayacağım. Bunu da raporlarıma ama ekleyeceğim. Tamamladığımı da söyleyeceğim arkadaşlarıma. Çünkü böyle göndermem ben onları hiçbir şekilde. Şimdi buradaki granajın da vidaları abi açılmış. Bakın şöyle. Vidalara bakın abi şuradan. Açılmış. Yani daha önceden bu motor sağlı sollu açılıp toplanmış. Burada da stickerlarımız yok ve burada da boya var arkadaşlar. Sağlı sollu motosikletin granajlarında boyamız oluşmuş. Yani ufak da olsa bir kazası var. Yani çok büyük bir kaza geçirmemiş. Şundan yola çıkarak bunu söyleyebiliyorum, çok büyük olmadığını. Ön takımına girmemişler. Hani ön takımda bir hasar, daha önceden bir değişim, herhangi bir düzeltme yok. Bu okey, bunu böyle yazdık işte. Bunu böyle ekleyeceğiz, böyle anlatacağız arkadaşıma. Çünkü kazanın da şekilleri var. Nasıl oluyor? Nasıl düşüyor? Neler oluyor? Şimdi bu parçalar pahalı. Boyaya gitmeleri anormal değil. Boyaya gidebilir. Ama bunu dediğim gibi alıcı arkadaşım bilmeye sonuna kadar hakkı var. Neyse, sol taraftaki gidonumuz yamuk. Bunu yamuk diye raporlarıma ekleyeceğim. Bu gidonu, bunu da yamukluğunu görebilirsiniz. Yukarıdan baktığınızda bakın şöyle oval şekilde duruyor gidon. Onu da raporlarıma Ekleyeceğim abi. Bu da net bir sorun. Bunlar bayağı bir net sorunlar. Hani motorda abi bunlar bilinmesi gerekiyor. Ya yapılacak ya değişecek. Bunların masraflarını bilmesi gerekiyor alıcı arkadaşımın. Neyse velhasıl kelam biz bunları abi tek tek söylüyoruz zaten. Şimdi burada baktığımızda aynada da ufak bir boya operasyonu var. Şurada şu bölümde boyalar, atmalar da var. Yani boyalar böyle akmıştı arkadaşlar. Yani ufak tefek birçok işi var. Geldi bize sağ olsun güvendi. İşte bunları tek tek gördük, baktık, inceledik. Mekaniğini de inceledim. Mekaniğinde bir sorun yok çok şükür. Zaten 5000'de bunlara 5000'de çok bununla hiçbir şey olmaz. Yani zaten bir bakım gördü görmedi motosiklet. Öyle söyleyeyim ben size. Mekaniksel olarak bir sorun yok. Mekaniksel olarak tek sorun bloğun üzerindeki abi şu yanıklar burada da var. Bakın inanılır gibi değil. Yani çok kötü abi. Çok dikkat edin. Bak yazık günah, bunun dönüşü de yok. Bunu düzeltme şansımız da yok. Ya bunu indirmek lazım. Komple motoru soyup, blokları soyup, silindiri milindiri darmadağın edip sonra boyamak falan lazım. Yani çok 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 inanılmaz ciddi bir maliyetten bahsediyorum. Saçma sapan bir yıkamanın sonucu bu oluyor. Yani profesyonel ellerde abi yıkatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok ince bir iş motosiklet yıkamak. Araba yıkamaya benzemez. Arabaya vuruyor abi köpüğü, ilacı, hiç sıkıntı yok. Onun boyasını böyle attırtamıyor. Ama maalesef blok hemen yanıyor abi. O kimyasala uyumlu değil. Bu motor bu şekilde. Birazdan dediğim gibi raporlarımı sunacağım. Alır almaz artık onların kararı. Bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.